Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez, Bolu'yu adım adım gezmeye devam ediyor. Seçim çalışmaları kapsamında Karamanlı Mahallesi'ne giden Gülez, esnafla bir araya geldi, vatandaşın kapısını çaldı.
Vallahi kalabalığız şimdi de dolaşıyoruz. Sonra uğrarım ben sana. Sağ ol.
Başkanım bir dakika gelin isterseniz.
Şükrü abi. Bir gelin, bir dakika. Kusura bakmayın. Tamam.
Muzaffer
Allah ömür
Allah
geldik yoktun.
inşallah.
razı olsun.
Biz memnunuz inşallah.
Nereden?
Gezmenizden biz memnunuz.
Ha sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Seviniyoruz yani. Böyle karizmatik bir lider,
Teşekkür ederiz.
Dükkana şimdi girdik az önce, sen
Estağfurullah olur mu?
başkanımızın olması.
yoktun.
Yok, beraber bir yere gitmiştik de.
Hoş geldin. Merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz?
Meşgulüm. <laughs>
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Mehmet.
Partilileriyle birlikte seçim çalışmalarını sürdüren Şükrü Gülez, otuz Mart'ta Bolu'nun makus talihinin değişeceğini dile getirdi.
Bugün Karamanlı Mahallesi'ndeyiz. Karamanlı Mahallesi sakinleri de bizleri bugün bağrına bastılar. Ee, son derece mutlu oluyoruz. Ee, bizleri çok güzel motive ediyorlar. Ee, ileri zamanlarda daha şevkle çalışmamızı sağlıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun Bolu halkının. Teşekkür ediyoruz. Ee, bu bölgemizin de kendine göre problemleri var. Özellikle insanlardan aldığımız tepkiler kendilerine Bahçelievler Mahallesi ve Karamanlı Mahallesi'nde kendilerine oy verilmediği için fazla e, gerekli olan şeylerin yapılmadığı noktasında, e, bir takım ihtiyaçların karşılanmadığı noktasında oldu. E, Bunların hepsi Milliyetçi Hareket'in e, belediyesinde adalet anlayışımızla e, her bölgemize e, ihtiyacı olduğu nispette yardıma e, başvuracağız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. E, ayrıca bugün e, Karamanlı Mahallesi'nde stadımızın önündeyiz. Boluspor'umuzdan bahsetmek istiyoruz. Boluspor hepimizin gönlünde yer tutan sevdamızdır bizim. Boluspor'a gerekli desteği her zaman hem parti olarak hem de e, inşallah belediyeyi alırsak belediye başkanı olarak en büyük desteği yapacağız. Boluspor'u kurumsallaştıracağız. Kalıcı gelirler temin edeceğiz. Bu yönden hiçbir Boluspor taraftarının şüphesi olmasın. Biz herkesten çok Boluspor'umuzu düşünüyoruz.